Selamlar gençler. Bugün normalde yapmadığımız tarzda bir video yapacağız ve One Piece'in son çıkan 1167. bölümüne tamamen doğaçlama bir bakış atacağız. Bölümü daha önceden okudum, yani bir reaksiyon videosu değil ama şu anda da karşımda açık. Tekrardan bakıp oradan bir takım değerlendirmelerde bulunacağım. Bölüm evvela saldırdığı insanların Harald'ın yaptıklarını anlattığı bir sekansla açılıyor. Morgans'a röportaj veren biri Harald'ı anlatıyor. Impel Down'da da aynısı yaşanıyor. Bir aşağıda da Royder isimli karaktere, karakter bile denmez aslında, bir tip, daha önceden yanlış hatırlamıyorsam Marineford'da gözükmüştü bu eleman. Orada da diyor ki işte şeytan üçgeni Florian Triangle'ın orada mı balık tutuyordunuz siz acaba, orayla mı alakalı? Röportaj veren adam da diyor ki ne alakası var? Ya balık tutarken o bölgeye yaklaşılmaz gibisinden bir tepki veriyor. Aslında spoilerlarda bunun tam tersi söyleniyordu. Sanırım okuyanlar, çevirenler bir hata yapmışlar o tarafta, bilemiyorum. Bunu Türkçe'de nasıl çevirecekler bilmiyorum. Çünkü burada kullanılan şey fat chance denilen bir şey. Türkçe'de doğrudan aslında ne alakası var, imkansız, öyle iş mi olur gibi bir tepki buradaki. Spoilerlarda gördüğümüz o şeytan üçgeniyle, Thriller Bark'la falan filan hiçbir alakası yok Harald'ın. Sadece röportajı alan gazeteci böyle bir şey mi var acaba diye onun peşinde koşturuyor. Sonrasında Harald'ı zaten bu denizcilere, pardon korsanlara saldırırken falan da görebiliyoruz. Aslında arkadan gizli bir şekilde, yani açık bir şekilde Harald'la çalıştığını kimse itiraf etmemiş ama arkadan gizli bir şekilde donanma için çalışıyor. Dünya hükümeti için çalıştığını varsaymıştım aslında ben Harald'ın daha çok ama burada tekstin kendisinde doğrudan donanma denmiş. Bu dönemde eski Yonko'ların, yani Beyaz Sakal, Big Mom ve Kaido üçlüsünün yükselişiyle beraber hem Shiki'yi hem de Ochoku'yu görüyoruz. Ochoku zaten Arı Kovanı'nın elinde tutuyordu. Rocks öldükten sonra oraya çökmüştü. Karasakal Arı Kovanı'nı onun elinden alana kadar tutmaya da devam edecek. Ne uzamış ne de kısalmış bir korsan. Shiki de zaten daha öncesinde çok gördüğümüz, hakkında çok konuştuğumuz ama ne yazık ki hiçbir zaman beklediğimiz tadı da alamadığımız karakterlerden bir tanesi oldu. Özellikle Tanrı Vadisi'nden sonra bir daha Shiki'yi herhangi bir yerde görür müyüz? İşte planı vardı, saklanıyordu falan filan, ne oldu? Emin değilim. Bir daha böyle bir fırsatımız olamayabilir açıkçası. Ondan sonrasında bölüm Roger'ın tabii ki de korsan kralı olup bütün dünyayı gezmiş olmasını ve korsan kralı olmuş olmasını işliyor. Bunlar zaten milyon defa gördüğümüz şeyler olduğu için daha da üzerine konuşulacak bir şey yok ama yalnız şunu gördük bu şeyde. Roger'ın idamından sonra biliyorsunuz ki büyük korsan çağı başlıyor ve bu çağda donanma zaten bünyesine katmak istediği devleri yeni çağın başlangıcını da sanırım birazcık bahane ederek hem de Harald'la olan ilişkilerinin de üstüne şey yaparak donanmaya devler alınmaya başlamış ve bunun üzerine yaşanmış bu olay. Bunu da kesinleştirmiş olduk. Ve tabii bu bölümün yeni konsepti olan kontrat mühürlerini görüyoruz. 3 çeşit mühür olduğu söyleniyor. İşte Sığ deniz, derin deniz ve TCB çevirisine göre derin derin deniz. Spoilerlarda buna abis deniyordu ama bu şekilde kullanılmamış. Bu bilinçli olarak mı yapıldı ayrı bir sebebim var, onu emin değilim. Official çevirisinin çıkmasıyla zaten daha derinlemesine konuşabiliriz aslında. Ama şu anlık 3 farklı seviye var ve bölüm içerisinde ilerledikçe gördüğümüz kadarıyla ilk seviyeyi almak, yani Tanrı'nın çeliği denilen şey kutsal şövalyelik değil. Çaylak kutsal şövalyelik görevi yapıyorlar gibi daha çok. Amerikan polis departmanlarında buna benzer bir durum var. Polis akademisinden mezun olan polisler bile orada dedike bir eğitmenle hatırladığım kadarıyla bir sene ama belki daha da uzunca bir süre çaylaklık dönemlerini şey yapıyorlar ve orada başarılı olunca denetimsiz bir şekilde göreve çıkabiliyorlar. İşte devriye geziyorsa devriye geziyor ya da işte gayrı bir departmanda çalışması şey yapılıyorsa ondan sonra atanmaya başlıyor falan. Stajyer kutsal şövalye gibi daha çok. Bu kontratları alan 13 kişi var bugüne kadar toplamda diyorlar. Ve sanırım ya benim anladığım kadarıyla 3. seviye kontrat falan değil yani. Derin ve uçurum seviyelerini alan, dipsiz seviyelerini alan toplamda 13 kişi olduğu söyleniyor. Yani Harald burada tanrı kelimesini çok kullandıkları için Gorosei birazcık bir şaşırıyor. Ama bir gün gerçekten tanrı şövalyesi olursan Elbaf'ı da tamamen tam üye yaparız gibi böyle bir cümle geçiyor bu tarafta. Geçiştiriliyor biraz Harald'ın sorusu. Harald'la alakalı düşüncelerimi daha önceden çok yayınlarımda dile getirdim. Hani eğer yayınlara geliyorsanız zaten biliyorsunuz ama geri dönüşü olmayan bir yola kendi kendini soktu. Sokmasına gerek de yoktu ve onu uyaranlar da vardı. Ya bu bölümdeki Harald çizimlerine ben ayar oldum böyle. Sürekli bir sırıtıyor, mutlu oluyor. Yani ulan diyor şey de aldık, mührü de aldık, suratındaki şeye bak, ifadeye bak. Veyahut da işte tam iyi olunca falan hala daha öyle bir mutluluk yaşıyor ama yani. Senin zaten buraya girmemen gerektiği ve bunun ne kadar kötü bir organizasyon olduğu sana milyon defa söylenmişti bugüne kadar. Hatta kutsal şövalyeler bile şaşırıyor ya Harald'ın şey olduğuna. Summers çıkıyor ya sen diyor Elbaf'ın kralısın, bizden emir mi alıyorsun ya diyor. O da diyor ki evet alıyorum. Elbette ki alacağım <laughs> falan böyle. Hala daha o seviyede. Ondan sonra Harald ile Neptün'ün konuşmaları kısımları var. İşte bakıyoruz bunlar bir yine ilişki kurmuş. Yine Harald böyle karizmatik sevilebilecek bir adam. Bir karizması üzerinden çok fazla insanla bir takım politik ilişkiler yürütebiliyor aslında. Politik ilişkiler, bağlar kurabiliyor aslında. İlişkiler yürütüyor demek birazcık böyle Harald için fazla teknik seviye kalırmış gibi hissettim. Girdiği ve konuştuğu yerde de bu Harald da düzgün adam lan falan gibi bir tepki alıyor herhalde. Neptün diyor ki benim işte birkaç sene sonra kızım olacak. Kahinle konuştum. Senin oğlanla benim kızım beşiklerini kertelim mi diye soruyor. Harald da diyor ki senin o kıllı kızına mı kaldık diyor. Bu kıllı meselesi Mosa kelimesini kullanıyor bu tarafta. Zaten çok fazla insan anlattı. Şimdi Mosa kelimesi hem Loki'nin Dendenmuş ile konuştuğu kişiye söylemesinden hem de iki defa tekrar etmiş olmasından dolayı Neptün'ün kızı acaba bu Mosa karakteriyle aynı kişi mi? Neptün'ün kızı deyince de yani sanki bilmediğimiz duymadığımız bir karaktermiş gibi oldu ama Shirayoshi yani onu da <laughs> Mosa karakteri ve Shirahoshi arasında bir bağ mı var? Yani doğrudan o kişi mi diye falan sorulmuştu. Bu benim Oda'dan bekleyeceğim bir şey. Büyük ihtimalle bu iş böyle çıkacak. Aynı dönemde Elbaf'ta Saul ile Harald'ı görüyoruz ve Harald Saul'a birkaç tane daha okumuş adamın Elbaf'a getirilmesi gerektiğini ve Elbaf'a bir okul açıp açamayacaklarını soruyor. Aslında bunu konuşuyor ve Saul da diyor ki güzel fikir ya, yapalım böyle bir iş falan diyorlar ki gördük zaten Elbaf'taki okulu. Ama bu okulun devamlılığı, bu kütüphanenin varlığı aslında dünya hükümetine birazcık ters giden bir şeydi en son bıraktığımızda. Bunun sebeplerini ilerleyen zamanda daha da net görürüz ama dünya hükümeti doğal olarak şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla en azından biz sizin kas gücünüzü sömürelim, siz de olduğunuz yerde tutalım, bize düşman olmayın ama çok da ileri gitmeyin kardeşim gibi bir tavırla devleri yanlarına aldıklarını varsayıyorduk. Artık bunu birkaç defa aslında Im'in söylemleriyle, Harald'ın işte son bölümdeki sahnesiyle ve bu bölümde olanlarla ve günümüzde Elbaf'ta geçen hikayede çok net bir şekilde görmeye başladık. Bu iyice garantilenmiş gibi oldu. Marijoa'dan kaçmaya çalışıyor Fisher Tiger. Hepimizin zaten yakından bildiği, Türkiye'de ekstradan bir popülaritesi olan karakterlerden bir tanesidir. Fisher Tiger kaçarken boynunda bildiğiniz gibi kölelerin bombalı bir tasma takılıyor. Bir tane adam onu kesiyor. Kesen kişi garanti Shanks bu arada. Karıştırılabilecek bir tarafı yok. Fisher Tiger'ı serbest bırakıyor. Ondan sonra da cephaneliklerden bir tanesinin kapısını açık bıraktım, oradan kaçarsın gibi de bir tüyo veriyor. Hani sadece zincirini kestim attım sen yoluna devam et gibi değil de bayağı şey yani. Ki burada şöyle bir şey var. 15 sene önce benim zamanında çıkarttığım çizelgeye göre orada bir hata yapmadıysam eğer Shanks zaten bir korsan olmak durumunda. Roger'ın cenazesinde Shanks korsan olacağını Buggy ile zaten konuşmuştu. 24 sene önce Roger idam edildi. O dönemde Shiki yakalandı. 2 sene hapiste kaldı ve kaçtı. Shiki hapisten kaçtığında da Shanks'ın tayfa topladığını gördük. Dolayısıyla Shanks'ın zaten hafiften bir tayfa oluşturmuş olması lazımmış gibime geliyor. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Uta da kanon bir karakter ve 19 yıl önce onu evlat edinmişti. Yani burada bir tutarsızlık mı var, şey mi var diye o zaman da emin olamamıştım. Şu anda da %100 emin değilim. Ya birazcık daha vakit harcayıp Mary Joa'ya ailesinin yanına, biyolojik ailesinin yanına döndü ve sonrasında oradan ayrıldıktan sonra tayfa kurmaya karar verdi. Ya da tayfasını kurdu, Mary Joa'ya sızdı. Birkaç seneyi orada geçirip geri geldi. Tam olarak hangisi emin değilim. Çünkü bundan birkaç sene sonra da Luffy ile tanışması gerekecek. Bu sahnenin yaşandığı dönemde Luffy zaten hayatta olmak durumunda, 19 yaşında çünkü. Fisher Tiger'ın Mary Joa'ya baskınını falan da görüyoruz. Boa Hancock ve kardeşlerini görüyoruz. Aynı zamanda devrimcilerden bir tanesi olan Koala'nın da ufak bir sahnesi var burada. Çok da uzun olmayan bir zamandan sonra, çünkü Shanks'ın yarası hala daha iyileşmemiş. Harald ve Garling konuşurken Garling ikinci oğlunu da yani Shanks'ı da Harald'a tanıtıyor. Harald böyle bir anlıyor, acaba bu kimdi falan gibi olurken hani ben seni bir yerden tanıyor gibiyim falan olduktan sonrasında Shanks buna bir köpek çekiyor. Sen kimsin de benimle konuşuyorsun, haddini bileceksin, ben işte şöyle soyluyum böyle soyluyum. Harald da böyle bir geriliyor yani, konuşmayı devam ettirmiyor. Sanırım Harald da bunu bilinçli bir şekilde susmayı Şu anda konuşulacak bir ortam yok deyip böyle bir susmayı tercih ediyor. Ama Shanks'ın gözünde de böyle bir tiskintiyle karışık üzgünlük ifadesi, içinde bulunduğu durumdan hiç memnun olmadığını gösteren, net bir şekilde gösteren bir ifade var. Bundan bir sonraki sahnede Shamrock ve Shanks'ı konuşurken görüyoruz. Ve Shanks şey diyor işte bu kaçışa kim ön ayak olduysa onun bir an önce bulunması lazım falan gibi konuşurken Shamrock da diyor oğlum sen önce bir iyileş. Gözündeki yara daha geçmedi falan. Şurada atladığım bir konu var. Shanks da kutsal şövalye değil. Bu bölümden gördüğümüz kadarıyla. O da Tanrı'nın çeliği denilen yani bu acemilik sürecinde. Yani böyle de bir şey var demek ki ufak tefek bir sürü insan topluyor olabilir kutsal şövalyeler. Şey görebiliriz yarın öbür gün. Rastgele bir adada birinci seviye kutsal şövalye mührüyle takılan insanlar da görebiliriz. İlla ki soylu olmaları mı gerekiyor? Emin değiliz ama Marijoa sakin olmaları gerekmiyor. Çünkü Harald'a verdiler. Loki'ye teklif ettiler. Daha önceden yani gördük bu şeyleri. Ama herhangi bir adanın kralı, prensi, ne bileyim kralın yeğeni falan filan birileri bu Tanrı'nın çeliği denilen seviyeden kutsal şövalyelerle bağlantılı çıkabilir. Yüzeydeki her şeyden nefret ediyorum, hayatımın 24 yılını harcadım vesaire falan filan böyle bir güven kazanıp Marijoa ile alakalı öğrenebildiği her şeyi çok hızlı bir şekilde öğrenmeye çalışırken görüyoruz Shanks'ı. Zaten bilgi toplamaya gelmiş. Burada da ben şeyi varsayıyorum. İşte ilk Shanks'la alakalı video yaptığımda şey demiştim. Ya Marijoa'ya gitti ve orada bu kutsal şövalyelerden, pardon kutsal ejderlerden nefret etti ya da zaten nefret ederek gitti. İkisinden biriydi, garanti değil. Artık ben bu bölümle beraber şundan kesinlikle emin oldum ki Shanks zaten yok etmeye kafaya takıp gizli ajan gibi aralarına sızmış yani çok net bir şekilde belli oldu. Bu saatten sonra herhangi bir insan Gorosei ile konuşan Shanks değil Shamrock'tu dersek kesinlikle muhatap dahi olmayacağım. İşte sadece sen olduğun için kabul ettik falan filan, hala da niyetleri tam olarak belli değil. Sadece onlarla yaşamayı tercih etmemiş bir kutsal ejder olarak görüyorlar sanırım şeyi. Hani oradan atılmış ya da terk edilmiş bir hali yok. Ben bu tarafta rahat edemiyorum minivalinde Shamrock'un ağzından duyduğumuz şekliyle bir bahane üretip kutsal topraklardan kaçmış anladığımız kadarıyla. Kaçmış dediğim çıkmış gitmiş yani ve korsanlık yapmaya devam etmiş ki bu onlar için de çok ciddi bir problem değil gibi. Wapol'u da korsanlık yaparken gördük daha önceden. Bu ilk defa gördüğümüz bir şey değil One Piece evreninde. Tabi kutsal ejder seviyesinde falan görmemiştik ama Shanks seviyesinde adam da yok yani piyasada çok fazla. Ida ile olan kısımlara geldiğimizde yine neredeyse her zaman olduğu gibi spoilerların yanıltıcı bir tarafı var. Yani şöyle, spoilerları okuduğumda şu varsayımdaydım. Ida zehirleniyor, Loki bunu biliyor, annesinin köyüne basıp yakıp yıkıyor. Ama tam olarak öyle değil. Ida hastalanmış ve gitgide kötüleşiyor. Hardouin ve onun tayfasındaki yeni dev korsanları tayfasındaki herkes ona bir çözüm aramaya, doktor bulmaya vesaire çalışıyorlar. Loki de kendi bildiği yöntemle Ida ile ilgilenmeye çalışıyor. Fakat tamamen şans eseri bir şekilde annesinin köyündeyken, yani bu olaylardan haberi yokken işte geliyor birileri buna Ida'yı kötülüyor, kötülüyor. Seni annenin mirasına çöktürtmeyiz, cart Falan filan diye laga luga yapıyor. Sonrasında da diyorlar ki ben İda'yı zehirledim. Loki bunun üzerine sinirlenip bütün köyü yakıyor. Siz kimsiniz kardeşim, benim gerçek annemi, anne olarak bildiğim tek kişiye böyle bir şey yaparsınız diye. İda ölecek mi ölmeyecek mi, panzehiri bulabilir miyiz falan filan diye de millete de döverken aynı zamanda bunu da yoklamaya devam ediyor yani. Spoilerlar beni burada birazcık yanılttı. Ben belli ki Loki'yi biraz daha yanlış değerlendirmişim gibime geldi. Spoilerlarda geçen cümlelerden hiç şüphe etmemiştim. Fakat yine de burada böyle bir denk gelişin üzerine burayı yakması çok da karakterine aykırı bir şey değil. Ama bu İda'ya karşı olan sevgisini, Loki'nin içten içe iyi bir insan olduğunu zaten Loki'yi görmeye başladığımız andan beridir konuşuyorduk. Bu sefer de iyice perçinlenmiş oldu. Loki Elbaf'ın koca karı adetlerine, yobazlığına, işte saçma sapan inanışlarına falan kurban edilmiş, lanetli diye benimsenmiş ama tek derdi sevdiklerini korumak olan, yanlış anlaşılan ve konuşma... Ya bu arada şey de var yani, Loki de bunu hiç hak etmemiş falan da değil. İletişim kurmayı beceremiyor Loki. Ya bunu birkaç defa gördük. Fırsat veriyor insanlara. Bir iletişim becerisi yok. Kaba saba bir eleman. Loki'nin içinden geçenleri tam olarak anlamanın gerçek bir yolu yok. Nezaket gösterdiğinde bile kötü yansıtabiliyor bunu. Yani sadece köylüler de suçlu değil. Loki stil olarak yanlış, hatalı işler yapıyor bence. Ama niyeti iyi ki zaten bunu çok rahat bir şekilde tahmin ediyorduk. Haftaya ara yokmuş. Bu noktadan sonra ya güncele dönülecek ya birkaç bölüm daha devam edip Harald'ın ölümüyle bu flashback sonlanacak. 3 aşağı 5 yukarı anladığım kadarıyla Loki'nin ağzından dinlediğimiz bir flashback'e göre ne bileyim garip hissettiriyor yani. Shanks ve Shamrock'u ne bildin? Tanrı Vadisi'nde olanları nereden biliyordun? Harald bile orada değildi falan gibi. Çok fazla soru işareti çıktı ama illaki de bir spesifik bir insanın dilinden dinliyormuş gibi değerlendirmemize gerek yok. Yani tayfa çok daha az şey biliyor olarak çıkacak büyük ihtimalle Loki'nin hikayesinden bizim bildiğimize kıyasla ki bu çok nadir yaşanan bir durum değil. Genelde zaten izleyiciler olarak biz ana karakterlerimizden daha fazla şey biliyoruz. Bu videoyu yapma sebebim yayınlarda hiçbir zaman böyle tam olarak ne spoilerlarla ne bölümlerle alakalı derli toplu konuşamıyoruz. Ben de böyle bir kayıt alayım hızlı bir şekilde. Hem sadece bölüme özel bir şekilde konuşalım. Olabildiğince fikirlerimizi belirtelim. İlerleyen yayınlarda da daha da üzerine tartışalım istedim açıkçası. Eğer hoşunuza gittiyse bunu yorumlarda belirtin. Kanala abone olun, videoyu beğenin ki bu serinin devamı gelsin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.